Sizlere bırakacağım değerli arkadaşlarım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden ÖSYM böyle bir soru tipi tercih etmişti. O yüzden hazırlamak istedim değerli arkadaşlarım. Hazırsanız başlayalım. İslamiyet öncesi dönemde Türk devlet ve topluluklarının ortaya koyduğu aşağıdaki eserlerden hangisi Kırgızlara aittir? Şimdi gözünüz eminim ki Manas Destanı'nı aramıştır ama ÖSYM bu kadar kolay sormaz değil mi? Onun yazıtları 2. Göktürk Devleti dönemine aittir değerli arkadaşlarım. Bakın 1. Göktürk değil, 2. Göktürk yani Kutluk dediğimiz devlete aittir. Buna dikkat edelim. Ergenekon Destanı Göktürklere aittir. Yenisey Kitabeleri doğru cevabımız. Oğuz Kağan Destanı Metehan'ı anlatıyor değerli arkadaşlarım. Asya Hun Devleti'ne aittir. Buna dikkat edelim. Karabalsagun yazıtları Uygurlara aittir değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Yenisey Kitabeleri olacaktır. En önemli destanları Manas Destanı'dır. İkinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Bu gelişmeler birlikte değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisinin ortam hazırlandığı söylenebilir? Bizden sonuç isteniyor değerli arkadaşlarım. Okuyalım. Çağrı Bey'in Anadolu'yu keşif seferlerinden sonra 1048'de Tuğrul Bey'in Pasinler seferiyle Bizans ve Gürcü kuvvetleri mağlup edilmiştir. Alparslan'ın 1064 Ani Kalesi galibiyeti ve 1071 Malazgirt zaferi ile Bizans kuvvetleri gücünü yitirmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu savaşların geneli nerede yapıldı? Anadolu'da değil mi? Bakalım. Moğolların Türkistan topraklarını işgaline böyle bir durum yok. Bu dönemde daha Moğollardan bahsedemeyiz değerli arkadaşlarım. Yassıçemen Savaşı'ndan sonra Moğollar gelecekti. Yani Harzemşahlar yıkılma sürecine girdikten sonra. Bizans'ın Balkan ulusları ile ittifak yapmasına hayır değerli arkadaşlarım. Bizans Malazgirt Savaşı sonrası Papa'dan yardım isteyecekti. Bu da Haç seferlerine sebep olacaktı. Bu değil. Genelini bizden istiyor. Dikkat et. Orta Asya Türk Siyasi Birliği'nin sağlanmasına böyle bir durum yok. Malazgirt Zaferi'nden sonra biliyorsunuz ki Alparslan kılıç hakkı terimini ortaya atacak değerli arkadaşlarım. Ve böylece Birinci Beylikler dönemi başlayacaktı. Hristiyan dünyasında mezhep ayrılıklarının derinleşmesine biz buna Katolik ve Ortodoks diyoruz değerli arkadaşlarım. Ne zaman derinleşti? 4. Haç Seferi'nde. Çünkü İstanbul Latinler tarafından işgal ediliyor. Türkmen ailelerin Anadolu'yu yurt edinmesine. Bakın keşiften sonra Pasinler gerçekleşti. Biz bu savaşa ne diyoruz? Yurt tanıyan. Ondan sonra Malazgirt gerçekleşti ve yurt açan savaş olarak tarihi kayıtları geçti. Malazgirt'ten sonra Anadolu yavaş yavaş yurt edilmeye başlanmıştır. Üçüncü soruya gidelim. Hadi bakalım. Bu ünvanların verildiği hükümdarlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Türklerin İslamiyet'i kabulü sonrasında İslam medeniyetine yaptıkları katkılar sebebiyle Abbasi halifeleri tarafından Türk hükümdarlara Sultan, Kim kullandı değerli arkadaşlarım? Gazneli Mahmut. Bakalım. Tamamdır. Bunu eledik. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı Abbasi halifesini himaye eden kişi kimdi? Tuğrul Bey. Arayalım bakalım. Tamamdır. Bu da gitti. Ebu'l-Feth Kars ve Ani Kalesi'ni aldıktan sonra bu ünvan verilecektir. Sultan Alparslan'ı arayacağız. Tamam. Sultan-ı İklim Rum. Kimdir? Yıldırım Beyazıt'tır. Ne zaman verildi hocam? Niğbolu Savaşı'ndan sonra değerli arkadaşlarım. Cevabımız 2. Mehmet olacaktır. 2. Mehmet genelde Kaiser olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Halife tarafından da bir ünvan verilmedi. 2. Mehmet Kaiser olarak bilinir. Sultanül Berreyn ve Hakanul Bahreyn olarak bilinir. Bir ayağı Garp'ta, bir ayağı Şark'ta olarak bilinen, bir ayağı Garp'ta, bir ayağı Şark'ta olan padişah olarak bilinir. Ve en önemlisi Ebu'l-Feth olarak bilinir. Tıpkı Alparslan gibi o da fetih babası olarak biliniyor. Dikkat edelim. Ama soru bize ne istiyor? Abbasi halifeleri tarafından Türk hükümdarları verilen diyor. Dördüncü sorumuz. Osman Bey'in bu anlayış doğrultusunda hareket etmesi amaçlarından hangilerine yöneliktir? Osman Bey Türk töresinde olan fetheden fethettiği yerin sahibidir anlayışına dayanarak elde edilen yerleri kardeşi, oğulları ve silah arkadaşlarına dirlik olarak vermiştir. Hatırladık mı bunu? Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın politikasıydı değil mi? Amaç ne? Devletin sınırlarını hızla genişletecek mi? Genişletecek. Bakın aynı taktik değerli arkadaşlarım. Toprak fethedenin malıdır diyor. Bu durum komutanlar arasında rekabeti ortaya çıkarıyor ve böylece fetihler hızlanıyor. Türk veraset sistemini düzenli hale getirmek mi? Osman ve Orhan Bey döneminde ülke hanedanın ortak malıydı. İlk değiştiren kişi 1. Murat'tır değerli arkadaşlarım. Ne dedi? Dedi ki ülke padişah ve oğullarınındır. Osman Bey döneminde böyle bir durum yok. Ele, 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 ele. Anadolu Türk siyasi birliğini barışçıl yollarla sağlayan kimdir? 1. Murat'tır. Mesela Germiyan Beyliği çeyiz yoluyla katılırken Hamit Beyliği para yoluyla Osmanlı'ya katılmıştır. Cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz. Bu soruya dikkat edelim. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti'ndeki görevlilerden hangilerinin devşirme kökenli olduğu söylenemez? Osmanlı Devleti'nde birçok alanda devşirme sisteminin vasıtasıyla yetişenlerin görev yaptığı görülmektedir. Ancak ehli şer olarak bilinen sınıfın elemanlarının kesinlikle doğuştan Müslüman olması gerekmektedir. Hangi sınıftan bahsedilmiş biliyor musunuz? İlmiye sınıfından. Değerli arkadaşlarım, ilmiye sınıfında devşirmeler yetişmez. Mesela kazasker, kadı ve müderris ataması yapıyor. Bu kişi ilmiye sınıfında olmak zorunda. Devşirme kökenli olamaz. Şeyhülislam devşirme kökenli olabilir mi? Olamaz. Din alimidir, fetva çıkarır. Nişancı ve sadrazam olabilir mi? Olabilir değerli arkadaşlarım. Kalemiye ve seyfiye sınıfı devşirme olabilirken ilmiye sınıfı devşirme olamaz. Toprak kayıtlarını tutar. Serdar Ekrem unvanıyla savaşlara katılır. Mesela Çandarlı Halil en önemli sadrazamlardan biri olarak kabul edilir. Cevabımız 3 ile 4 değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim.